Vali Tuncay Sonel, iki yıl önce babasını kaybeden, iki kardeşi ve annesiyle birlikte yaşayan Ayaz Efe'nin ve ailesinin mutluluğuna vesile oldu. Vali Tuncay Sonel'in makam aracı bugün, üç yaşındaki Ayaz Efe için süslendi. Vali Tuncay Sonel'in talimatıyla, annesi ve kız kardeşleriyle birlikte şehir turu yaparak doyasıya eğlenen Ayaz Efe unutulmaz bir gün geçirdi. Küçük Ayaz'ın yaşadığı mutluluk ise görülmeye değerdi.
تنزيل العزيزنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا.